Dar açı demişiz. Konumuza ne alakası var? Henüz anlamadım. Bakalım. Kaç derecedir diye sormuşuz. Enteresan bir soru. Bildiğimiz beta eksi alfa 30 derece ise x'in ne oldu? Bakalım, bir dörtgenimiz var. Böyle bir kenar ortay desem mi demesem mi, enteresan bir şey. Şunlar birbirine eşit, ilginç bir durum. Ne kullanacağız ne kullanmayacağız tam da anlayamadım. İstersen bu şeklin bir büyüğünü ben bir alayım. Allah büyüklerimizi başımızdan eksik etmesin. Maşallah civa gibi genel müdürümüz, genel müdürümüz var. Vallahi billahi onları görünce de ayrı gururlanıyorum. Böyle bizim için hiçbir masraftan kaçınmıyorlar. En son teknolojiler kullanıyor. Tabii arkadaki 40 tane işe yaramaz hariç. Onlara bir teknoloji de kâr etmiyor Nejat. Onlar boş boş duruyorlar. Yavrum biriniz soruları okuyun bana, okuyun. Sizden önce yazacağım diye telef oluyorum. Ne diyor bak bakalım, bak. Boş boş bakıyorsun yüzüme. Köklerinden diğeri istediğim her şey olur. Kimse de bana karışamaz. 5 yazarım, 7 yazarım, 1 bölü 2 yazarım, i'li yazarım, köklü yazarım. Kimse karışamaz. Çalışalım. Arkadaşlar madem orta tabanınız var, dikkatlice bakın. Acaba bu kale nasıl olacak da olacak? A eksi C bölü 2 olacak bir görev.
Saçlarını hangi şampuanla yıkıyorsun diyor. %100 senden yakışıklıyımdır. Resmin bile yok. Korkak. Resmin bile yok. Dalga geçiyorsun hesapta. Hemen engelleyen çocuklar.
Neyimizde şöyle bir teori vardır. Bu bir teori değildir.
Adam. Avusturya kralı kimdir? Avusturya kralıdır.
Vay canına! Ne diyor bu?
4A kare olacak. Burası 4A kare olacak. Kendimiz görmesek bir Allah'ın kulu bize yardım etmiyor. Nejat'ım burada vallahi boşuna duruyorsun sen. Yemin ediyorum ya. Kamerayı birine versek zaten tutacak. A kare arkadaşlar, A kare unutmayacağız. A kare, A kare. Dikkat edeceğiz. İşlem hatası yapmayacağız. Peki ne kaldı elimizde?
Bala bende, vız bala bende, xwenadım ey, bala bende.